Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. An Ebi Hureyre radıyallahu teala anh, ictenibu seb'al mubiqat eşşirku billah ve sihru ve katlun nefsilleti harramallahu illa bil hakki ve eklur riba ve eklu malil yetimi ve tevelli yevme zahfi ve kazful muhsanatil müminatil gafilat. Sadaka Resulullah fi ma kal ev kema kâlen nebiyyü aleyhissalatu vesselam. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan rivayet edilen bir hadis-i şerif. Efendimiz aleyhissalatü vesselam şöyle buyuruyor arkadaşlar. İctenibu seb'al mubikat. İctenibu kaçınınız. Es-seb'al mubikat. Helak edici şu yedi şeyden kaçınınız. Nedir onlar? Eşşirkü billah. Allah'a şirk koşmak. İnsanı helak edecek olan en büyük şey. Ebedi olarak azaba bırakacak olan şey. Hiçbir şekilde affedilmeyecek. Bunu yapanın hiçbir şekilde affedilmeyeceği bir günah arkadaşlar. En büyük zulüm. Kainatın Rabbi olan Allah, şeriki olmayan, naziri olmayan, benzeri olmayan, misli olmayan, kendisi var iken hiçbir şey olmayan, kainat yokken kendisi var olan, doğurmayan, doğrulmayan, anası babası olmaktan, evlat edinmekten, hanım edinmekten, eş edinmekten, ne bileyim kızlar edinmekten, oğlanlar edinmekten münezzeh olan Allah Zülcelal'e bir şirk koşmak, bir şerik, ortak ittihaz etmek en büyük zulümdür arkadaşlar. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Bilerek yapmaktan da muhafaza eylesin. Bilmeden yapmaktan da muhafaza eylesin. Hani hep dualarımızda var ya, Ya Rabbi bilerek yapmıyoruz Ya Rabbi, ondan sana sığınırız. Bilmeden de yani anlamadan herhangi bir şeyi Allah'a ortak koşmaktan da yine Ya Rabbi sana sığınırız, sana istiğfar ederiz diye dualarımızda hep yapıyoruz. Rabbimiz hepimizi muhafaza eylesin arkadaşlar. Eşşirkü billah. Birincisi en büyük günah, insanı helak edecek olan şey Allah'a ortak koşmak. Mevla cümlemizi ve sevdiklerimizi, çoluk çocuklarımızı muhafaza eylesin. Amin. Ve sihru, sihir yapmak arkadaşlar. Ondan sonra da en büyük günahlardan, insanı helak edici olan günahlardan ikincisi sihir yapmak. Çoluk çocuğun iyi olmasını engellemek, rızkının bertaraf olmasını sağlayabilmek, karı koca arasını açabilmek, iki dost arasına düşmanlık, adavet koyabilmek, ne bileyim Hastalansın, işte ölsün diye böyle acayip işler, sihirler yapmak yapıyorlar arkadaşlar. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Yapmaktan ve bu şekilde sihire uğramaktan da cümlemizi muhafaza eylesin. Devamlı Allah'a sığınmak lazım. Rabbimiz zulmetmekten de, zulme uğramaktan da bizleri muhafaza eylesin. Sihir yapmak zulümdür, en büyük zulümlerdendir. Sihir yapılmak da zulme uğramaktır. Dolayısıyla hepimizi Mevla Teala her ikisinden de muhafaza eylesin. Amin. İnsanı helak edecek olan ikinci sebep. Ve katlün nefsi, bir nefsi öldürmek. Üçüncüsü ise elleti, o nefis ki harramallah. Allah onu haram kılmıştır. İlla bil hak. İslam'ın hakkı müstesna. Yani devlet ne yapar? İşte gerekli olduğu yerde bir canı kıyar. Yani bir cana cezası olarak dünyada cezası neyse onu verir. Eşkıyadır, işte şudur budur. Hepsi malumdur arkadaşlar. Onun dışında bir cana kıymak en büyük günahlardan sayılıyor arkadaşlar. İmam Şafii Hazretleri'ne göre Allah'a şirk koşmaktan sonra en büyük günah nedir? Adam öldürmektir. Yarın ahirette o adamı öldürenlerin ellerine bir sancak verilecektir ve o sancakta innehu ayisun min rahmetillah. Bu adam Allah'ın rahmetinden ümidini kesmiştir denilecek diyor. Yani bu şekilde bir sancak ile dolaştırılacak. Niçin? Çünkü yani bir insan nasıl Allah'ın rahmetinden ümidini kesebilir? Kim bu olabilir? Ancak kafirler olabilir arkadaşlar. Bu adam kafir değil. Güya iman etmiş ama işte o kadar büyük bir günah işlemiştir ki Allah'ın rahmetinden yani uzaklaşmış, yani ümidini kesmiş. O derece günah. Bir kimseyi öldürmek bütün alemi öldürmek kadar günah arkadaşlar. Ne kadar ucuz oldu şimdi. Ne kadar kolay oldu arkadaşlar. En ufak bir sebeple kar topu camına geldi diye, ondan sonra aracımın yerine adam park etti diye, evimin önüne park etti diye, ne bileyim sen bana yol vermedin diye. Yani böyle birbirini öldürenler arkadaşlar duyuyoruz, ediyoruz. Yani sudan sebeplerle, hiç yoktan sebeplerle insan öldürmek ne kadar kolaylaştı. İnsan adam öldürülüyor, neden öldürdüğünü bile bilmiyor. Neden öldürüldüğü bilinmiyor arkadaşlar. Sebep yok ortada. Dolayısıyla Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Rabbimiz bu kadar vahşet olan, bu kadar dehşet olan, bu kadar büyük günah olan, yani İmam Şafii Hazretleri'ne göre dediğimiz gibi, yani Allah'a şirk koşmaktan sonra en büyük günah olan, yani bu adam öldürme işi ne kadar basitleşti, ne kadar kolay oldu. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Amin.
Ve eklur riba. Ondan sonra da dördüncüsü arkadaşlar riba, yani faiz yemek. Rabbimiz Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz ayet-i kerimelerde hep beyan ediyor. Yemhakullahu riba ve yurbis sadakat. Allah faizi batıracak. Sadakayı ise Mevla Teala bereketlendirecek. Ayet-i kerimede Mevla Teala beyan ediyor. Ve arkadaşlar Estağfirullah. Ya eyyühellezine amenu ittekullah. Ey iman edenler Allah'tan sakının. Ve zeru ma bakiye miner riba in kuntum müminin. Eğer müminseniz faizden geri kalanını terk edin. Yani faiz yemeyin. Rabbimiz beyan ediyor. Faizi Mevla Teala haram ediyor. İnnemel bey'u mislur riba ve ahallallahul bey'a ve harramel riba. Yani o ne dediler, yarın ahirette şeytan çarpmış gibi faiz yiyenler kalkınca ahirette neden böyle oldular? Niçin cin çarpmış, şeytan çarpmış gibi ahirette dirilecekler? Ahallallahul bey'a ve harramel riba. Allah faizi haram kıldı, ticareti ise helal kıldı. Ama onlar ne dediler? Kalu innemel bey'u mislur riba. Onlar ne dediler? Faiz ticaret gibidir dediler. Halbuki eğer bu faizi bırakmazsanız fe in lem tef'alu fe'zenu biharbin minallahi ve rasulih. O zaman biliniz ki eğer bundan vazgeçmezseniz Allah ve Resulü ile savaş açmışsınız. Bunu biliniz. Yani bir insan Allah ile ve Resulü ile savaşıyor. Ne yaptığı zaman? Faiz yediği zaman, faiz alıp verdiği zaman, faizle iştigal ettiği zaman. Peki Allah ve Resulü ile savaş yapan bir adam kazanabilir mi o savaşı arkadaşlar? Allah cümlemizi muhafaza eylesin. En büyük günahlardan birisi faiz, faiz, faiz arkadaşlar. Yani bazı ümmetlere bazı şeyler helal kılındı. Mesela geçmiş ümmetlerde kendi yeğeniyle evlilik caiz oldu. Bazı ümmetlerde de haram edildi. Bize de haram edildi mesela. Ama öyle bir şey var ki arkadaşlar, hiçbir ümmete, yani çok bunun misallerini çoğaltabiliriz ama vakit dar. Hiçbir ümmete hiçbir şekilde helal kılınmayan bir tek bir şey var. Nedir o arkadaşlar? Yani tek şeylerden bir tanesi. Bu yani haram kılınan, hiç helal edilmeyen şeylerden bir tanesi. Nedir? Faiz arkadaşlar. Hiçbir ümmete ne yapılmadı? Helal kılınmadı. Yani bir malı alıyorsun, bir malı veriyorsun. Arada fazlalık, karşılığı olmayan bir fazlalık, faiz dediğimiz şey. Ya bu nesa iyi olur, işte ya işte vadeden doğan olur veyahut da işte fazlalıktan doğan. Yani bunun teferruatı fıkıh kitaplarında belirtiliyor arkadaşlar. Yani hiç haksız kazanç, haksız kazanç, karşılığı olmayan bir kazanç. Bunu Mevla Teala yasak etti, haram etti. Ayet-i kerimede beyan etti. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Yanına bile yaklaştırmasın. Amin.
Ve eklü malil yetim, yetim malında yemek arkadaşlar yine insanı helak edici sebeplerden Resulullah bunu sayıyor. Helak edici sebeplerden yetim malı yemek. Tabi burada haksız yere yetimin malını yemek demek arkadaşlar. Yoksa işte velisi, vasisi müsaade ettiği halde, ikram ettiği halde kendisinin de, çünkü mesela çocuğun annesi var. Yetim ne demek? İşte babası ölmüş, buluğ çağına gelmemiş olan çocuk demek. Buna yetim denilir. Buluğ çağına geçtikten sonra artık yetim denmez ona. Bu çocuğun annesi sağ. Bu çocuğun babasının bırakmış olduğu maldan annesinin de nesi var? Hakkı var. Dolayısıyla annesi size ikram etmiş. Yani o çocuğun malını haksız yere yemiş manasına gelmez arkadaşlar. Burada kastedilen nedir? Bizatihi o yetimin hakkı olan bir şeyi ne yapmak? Haksız yere alıp yemektir arkadaşlar. Allah cümlemizi muhafaza eylesin. Yani bu konuda biraz da yanlışlıklar yapılıyor. Tabi yetim malına yani son derece böyle kaçındıkları için müminler çok böyle hassas davrandıkları için yetimi ziyarete gitmekten çekindiler. Evlerine ziyaret etmeye gitmekten çekindiler. Onların ikram ettiği bir şeyi almaktan çekindiler. Halbuki bu arada o yetim terbiyeden bir erkek, bir kimsenin yani baba yerinde olabilecek bir kimsenin kendisine nasihatlerinden mahrum bırakıldı arkadaşlar. Halbuki böyle yapmamak lazım. İnsan mahremiyle beraber yetimin evine gidebilir. Hediye götürülür. Yani yediğinden daha fazla bir şey oraya bırakılabilir ve bu şekilde onlar ziyaret edilmelidir. Mutlaka gidilmelidir. Onlar baba terbiyesinden mahrum kalmamalıdır. Ve sahiplenildiğinin farkına vardırılmalıdır arkadaşlar. Yoksa işte maalesef işte psikolojik olarak insanlar, çocuklar bu şekilde ne yapıyorlar? Büyük sıkıntılara maruz kalabiliyorlar. Allah yetimlere de sahip çıkmayı hepimize ikram eylesin. Ama yetim malını yemekten de cümlemizi muhafaza eylesin. Demin açıkladığımız gibi. Ve tevelli yevme zahfi. Ve tevelli harpten kaçmak arkadaşlar. Ne zaman yevme zahfi? Hücum esnasında düşman ile karşılaşıldı. Hücum esnasında ne yapmak? Harpten kaçmak. En büyük günahlardan bir tanesi arkadaşlar. Allah eğer başa gelir ise Allah başa vermesin. İç savaştan, dış savaştan Mevla Teala vatanımızı ve İslam vatanlarını muhafaza eylesin. Ama başa gelir ise arkadaşlar savaştan kaçmaktan daha büyük günah yok yani. O kadar büyük günah arkadaşlar.
Tabi harp taktiği olarak ecdadımız yapmıştır. Harp taktiği olarak savaştan kaçıyormuş gibi yapıp ondan sonra arka taraftan işte iki taraftan, iki koldan diyelim düşmanı çepeçevre çevreleyerek hilal taktiğiyle beraber düşmanı bozguna uğratmak o ayrı meseledir. Veyahut da kumandan emretmiştir, geri çekiliyoruz diye o ayrıdır. Bunun dışında yani herkes hücum ederken sen savaştan kaçar isen işte en büyük günahlardan bir tanesi, insanı helak edici sebeplerden bir tanesini yapmış olursun. Cümlemizi muhafaza eylesin Mevla. Ve kazful muhsanatil müminat. Ve kazfu, kazfetmek yani iftira etmek, el muhsanat, namuslu bir kadına iftira etmek. El müminat, mümin ve namuslu bir kadına iftira etmek. El gafilat, yani bir şeyden haberi yok. Gafil. Gafil derken iftira edildiğini bile bilmiyor. Zina etmemiş, zina iftirasında bulunulduğundan bile haberi yok. Bu kadıncağıza böyle bir iftira etmek yine aynı şekilde erkek de aynıdır. Çünkü başka hadis-i şeriflerden de anlaşıldığı üzere kadın olsun erkek olsun yani namuslu olan bir kadına veyahut da erkeğe hem de hiç böyle bir iftiraya maruz kaldığından bile haberi yok yani. O kadar masum, o kadar yani bu işten uzak olan birisi olduğu halde böyle bir kimseye ne yapmak? İftira etmek, ona işte zina yaptı diye böyle iftira etmek, Allah cümlemizi muhafaza eylesin, helak edici sebeplerdendir. Arkadaşlar bir kimse bir kimseye çok affedersiniz o çocuğu der ise senin annen zina etti demek demiş olmaz mı? Peki bu kelimeler kullanılıyor. Yani insan böyle bir iftirada bulunsa kendisine ne yapılmalı? 4 şahit getiremezse hem de birebir gördüğünü iddia ederek yani söyleyerek 4 şahit getiremezse ne olur? Buna 80 sopa iftira cezasından had cezası vurulması icap eder. Peki bir insana kolay kolay o çocuğu nasıl denilebilir arkadaşlar? Nasıl öyle bir kelime kullanılabilir? Allah cümlemizi, çoluk çocuklarımızı muhafaza eylesin. Rabbimiz terbiyeli olmayı nasip eylesin. Rabbimiz şu ağzımızdan çıkanlardan yarın ahirette sorumlu olup cehenneme boylayacak böyle büyük günahlardan cümlemizi kurtarsın, kollasın, kayırsın Rabbimiz diyoruz. Hepinizi Allah'a emanet ediyoruz. Mevlamız Zülcelal Hazretlerimiz bu 7 sebepten de, 7 şeyden de, helak edici şeyden de cümlemizi ve sevdiklerimizi ve çoluk çocuklarımızı muhafaza eylesin diyorum. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.